Yapılan araştırmalar bazı bitkilerin iltihap sökücü etkisini ortaya koymuştur. Vücuttaki iltihap ise birçok sağlık sorununa neden olur. Enfeksiyon kapmak, zatürre, romatizma gibi. Vücuttaki kırmızı kan hücrelerinin azalması ile birlikte iltihap karşı konulamaz hale gelir. Eğer sıklıkla hastalanıyor, iştahsızlık yaşıyor ve kendinizi halsiz hissediyorsanız doğanın bize sunduğu şifa kaynaklarından yararlanabilirsiniz. 1. Zerdeçal. İltihaplara karşı etkili bir antioksidan kaynağıdır. Zerdeçalda bulunan curcumin, iltihaplanmaya sebep olan farklı moleküler yapıları engeller. Zerdeçal, eklem ağrılarını ortadan kaldırır. Zerdeçalı şifa niyetine kullanmak için her sabah bir çay kaşığı zerdeçalı bir bardak su ile karıştırıp tüketebilirsiniz arkadaşlar. İkinci kullanım şekli ise bir çay kaşığı zerdeçalı bir su bardağı ılık süt ile karıştırarak tüketebilirsiniz. Haftada 3 defa tüketmek yeterlidir. Ve 2. Zencefil. Zencefil düzenli olarak kullanıldığında romatizma ağrılarını azaltır, şişlikleri ortadan kaldırır. Zencefili toz ya da taze kök olarak kullanabilirsiniz. Ancak kullanmadan önce doktorunuza danışmalısınız. Çünkü zencefilin kan sulandırıcı etkisi vardır. Ve 3. Sarımsak. Sarımsağın iltihap söktürücü etkisinden faydalanmak için haftada birkaç kez bir diş sarımsağı suyla birlikte hap gibi yutmalısınız. Ve 4. Zeytinyağı. İltihap kurutma özelliği vardır. Bunun için saf, doğal bir yağ kullandığımızdan emin olmalısınız. Düzenli olarak içildiğinde vücudun direncini arttırır. Her sabah bir yemek kaşığı zeytinyağı içerek sağlığınıza sağlık katın arkadaşlar. Ve 5. Ispanak. İyi bir antioksidan ve E vitamini kaynağıdır. Ispanakta bulunan alfa-linolik isimli asit iltihap kurutmaya yardımcı olur ve iltihaptan kaynaklı ağrıları yok eder. Etkisini hızlı bir şekilde görmek istiyorsanız çiğ tüketin ya da taze ıspanak suyu için. 6. Ceviz. Yapılan son araştırmalara göre günde 50 gram ceviz yemek vücuttaki iltihabı en aza indirgemeye yardımcı olur. Vücutta iltihap olduğunun göstergesi olan CRP maddesini azaltır. Bu maddenin azalması demek kalp rahatsızlıklarının da en aza inmesine yardım eder. Cevizin faydalarını hızlı bir şekilde alabilmek için bir bardak suya 3 adet ceviz içini koyun ve bir gece boyunca bekletin. Sabah aç karnına bu suyu için ve cevizleri de yiyin. Tüm gün boyunca dinç kaldığınızı göreceksiniz. Ceviz suyunu her gün tüketebilirsiniz. Bu videoyu da beğendiyseniz sosyal platformlarda paylaşabilirsiniz. Teşekkürler, sağ olun.